Aşağıda verilen etkileşimlerden hangisi veya hangileri zayıf etkileşimlerden değildir? Yapıyı inceleyecek olursak biz etkileşim türlerini ikiye ayırmıştık. Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler olmak üzere. Eğer bunlar zayıf etkileşimlerden biri değilse demek ki güçlü etkileşimlerden bahsediyor. Peki güçlü etkileşimin kodlaması neydi? Biz bunlara kim diyorduk? Yani kovalent bağlı bileşikler, iyonik bağlı bileşikler ve metalik bağlı bileşiklerimiz güçlü etkileşim türleri arasında yer alacaktı. Zayıf etkileşimler kendi içerisinde ikiye ayrılmış durumdaydı. Bakacak olursak Van der Waals ve hidrojen bağından bahsedeceğiz. Yapıları inceleyecek olursak metalik bağ, iyonik bağ ve şuradaki kovalent bağımız bizim güçlü etkileşimlerimiz, yani kim dediğimiz yapılara ait olacak. Zayıf etkileşimlerden değildir. Bunlar güçlü etkileşim olacak. Aradığımız cevapta bir, iki, beş Edirne seçeneği gelecek. Aşağıda gösterilen tanecikler arası etkileşimlerden hangisi hidrojen bağı olarak adlandırılır? Hidrojen bağını hemen yazmamız gerekiyor. Hidrojenin fon grubu elementleriyle yaptığı etkileşim türüne diyorduk. Hemen yapıları incelemeye geçelim. Öncelikle burada bir hidrojenimiz var. Karşı tarafta da fon grubu elementleriyle etkileşmesi gerekecek. Yapıya baktığımızda burada bir fon grubumuz yok. Devam edecek olursak buradaki taneciğimizde arkadaşlar zaten hidrojen bulunmuyor. Yani bu yapıları elememiz gerekecek. Devam edecek olursak buradaki yapılarımızda da klor klora etkileşim halinde. Dolayısıyla burada da hidrojen bağından söz edemeyiz. Arada iki tane seçeneğimiz kaldı. Bakacak olursak hidrojen ve azotumuz var. Devamında ise hidrojen oksijenimiz var. Peki Ceyhan mı Denizli mi? Hangi seçeneği işaretleyecek olursak burada dikkat etmemiz gereken kuraldan bahsedelim. Arkadaşlar hidrojen bağı zayıf etkileşimlerdir. Yani zayıf etkileşim dediğimiz moleküller arası etkileşimler arasında olacak. Baktığımızda su molekülü ile başka bir su molekülü arasında dikkat edecek olursanız kesik kesik verilmiş. Yani bu ifademiz zayıf etkileşim olduğunu gösteriyor. Tam aksi karşı tarafta bakacak olursak N H üçü incelediğimizde hidrojenle azot arasında var ama bu atomlar arası dikkat ederseniz kuvvetli bir bağ tek çizgi halinde gösterilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu yapıyı inceleyecek olursanız burada bir kovalent bağ yani güçlü etkileşimimiz var. Zayıf etkileşimlerde zaten koparılabilir gibi gösterilmiş, nokta nokta olarak belirtilmiş. Aradığımız cevap D seçeneği gelecektir. Sodyum on bir ve klor on yedi elementlerinin Lewis yapılarını ve oluşan N A C L bileşiğinin Lewis yapısı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen sodyum on biri açmaya başlayalım. iki, sekiz, bir diyeceğiz. Devamında klor on yediye bakacak olursak iki, sekiz, yedi yapısında bulunacak. Son tabakalarına bakacağız. Orada bulunan sayı kadar nokta koyacağız. Yani sodyuma bir tane, klora ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane noktasını koyacağız. Zaten şekle de bakacak olursak şekilde de bu ifadeler gösterilmiş. Devamında ise sodyumun bir tane kırmızı elektronu klorun yeşil elektronlarının yanına geçerek burada bir bileşik yapısı gösterilmiş. Şimdi ifadelerimize bakacak olursak şu görüntüleri şöyle bir geri alalım. Temiz olsun ekranımız.
A şıkkında sodyum elektron vererek klor ise elektron alarak oktetlerini tamamlamıştır demiş. Oktetlerini tamamlamak yani etrafını sekize tamamlamaktı. Hemen sodyuma bakalım. Bir tane elektronunu gitti klora doğru verdi. Klorun artı bir ile beraber burası sekiz. Onun da son tabakası sekize dönüştü. Yani oktetleri tamamlanmış oldu. İyonik yapılı N A C L bileşiği oluşmuştur. İyonik bağlı bileşikler biz biliyoruz ki katyon ve anyonlardan bir araya geliyor. Şöyle yazalım. Buna da biz iyonik bağlı bileşik diyorduk. Dolayısıyla yapıya bakacak olursak sodyum bir tane elektron verdiğinde katyon, klor da elektron aldığında anyon formuna geçiş yaptı. Bu ifademiz de doğru oldu. Oluşan bileşik suda çözündüğünde Na artı klor eksi iyonları oluşur. İyonik bağlı bileşikler suya atıldığında iyonlarına ayrılacaktır. Bu ifademiz de doğru gelecek. Devam edelim. Sodyum ve klor atomlarının elektron dizilimleri aynı soygazların elektron düzenine benzemiştir. Soygazlara benzemiştir ama aynı soygaza benzememiştir. Bu ifade yanlış olacak. Çünkü iki sekiz yapısında neon bulunur. iki sekiz burası da sekiz olduğu için argona benzemiş oldu. Yani bir soygaza benzedi ama aynı elementin soygazına benzemedi. Bu ifademiz yanlış oldu. Sodyum artı ve klor iyonları arasında güçlü etkileşimler meydana gelir. Güçlü olanları biz kodlamıştık. Ne yazıyorduk arkadaşlar? Kim diye göstermiştik? Kovalent, iyonik, metalik olarak yazıyorduk. Dolayısıyla iyonik bağlı bileşikler güçlü etkileşimlerden meydana gelecektir. Cevabımız Denizli olacaktır. Elektronegatifliği daha fazla olan atomlar bağ elektronlarını daha fazla çekerek kısmen negatif yüklenirler. Yukarıda verilen polar moleküllerin hangilerinde merkez atomunun kısmi yükü negatiftir denilmiş. Hemen yapıları inceleyecek olursak elektronegatiflik elektron severlikti. Yani etrafında elektron gezdirmesinden bahsediliyordu. Hemen yapılarımızı inceleyelim. Azota bakacak olursak iki beş yapısında etrafında toplamda beş tane elektron var. Oksijene bakacak olursak iki altı etrafında altı tane şöyle elektronumuz olacak. Flora geldiğimizde ise iki yedi yapısında bir iki üç dört beş altı yedi tane elektronu bulunduracak. Kim daha fazla elektron seviyor? Buraya baktığımızda flordan bahsedebiliriz diyeceğiz. Çünkü etrafında yedi tane nokta bulunduruyor. Yani elektron bulunduracak. Şimdi işlemlerimize başlayalım. N H üçe bakacak olursak şöyle hızlı bir şekilde yazalım. Amonya değerlendirdiğimizde hidrojenin etrafında bir tane nokta var. Demek ki elektronları çok fazla sevmiyor. Yapıyı incelediğimizde o zaman kim sevecek? İkisi arasında azot daha fazla sevdiği için kısmi işareti böyle yapılıyor arkadaşlar. Yanına da negatifini koyacağız. Hemen H iki O'yu şöyle yazalım. Hızlıca gösterecek olursak burada oksijenimizin ne olacak? Elektronegatiflik değeri hidrojenden büyük olduğu için yukarıda gene kısmi negatif olacak. Şöyle kısmisini yapalım. Negatifini belirtelim. Devam edecek olursak son olarak O F iki de H iki O ile aynı görüntüye sahiptir. Oksijen ortaya yazılır. Devamında şu köşelere de florlar bağlanır. İki noktayı buraya yazacağız. Devamında bunların etrafına ikişer noktasını da koymayı unutmayacağız. Yoksa Lewis yapıları yanlış çıkacaktır.
Peki florun mu daha elektronegatiflik değeri yüksek, oksijenin mi derseniz florun etrafında yedi tane, oksijenin etrafında altı tane elektron bulunduğu için florun elektronegatiflik değeri en büyük gelecektir. Dolayısıyla kısmi negatifler aşağıya doğru olacaktır. Yönelme ise aşağıya doğru oksijenden diyeceğiz. Peki işlem ne diyecek? Merkez atom kısmi negatif yüke sahiptir dediği için merkez atom, merkez atom yani bir iki cevabımız Ceyhan gelecek. Yukarıda numaralandırılmış olarak verilen kimyasal türlerin sınıflandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hemen birinci ifademize bakalım. Brom elementinden bahsetmiş, yalnız üzerine eksi koymuş. Onun iyon olduğunu gösteriyor. Hem de anyon olarak belirttiğimiz ifade olacaktır. Devam edecek olursak C O iki yani karbondioksitten bahsediyor. Karbondioksit kovalent bağlı bir bileşik olduğu için biz bu yapıya moleküler olarak yazacağız. Devamlı arkadaşlar karıştırılan ifademiz iyonik bağlı bileşiklerde de öğrenci molekül yapısını işaretliyor. Çok dikkat etmemiz lazım. İyonik bağlı bileşikler moleküler yapı gösteremezler diyeceğiz. Devam edelim. N H dört artıya bakacak olursak bu da bir iyondur. Hem de katyon olarak yazılır diyeceğiz. Son olarak argon elementinden bahsetmiş. Periyodik tablodaki haliyle verildiği için bu bir element olacaktır. Yani atomlarından bir araya gelerek elementi oluşturacak. Yani biz bu ifadeye atom diyeceğiz. Peki aşağıdaki seçeneklere bakacak olursak anyon, molekül, katyon, atom geldi. Anyon, molekül, katyon, atom olarak C seçeneği çıktı. Yukarıda Lewis yapıları verilen moleküllerden hangileri molekül içi polar kovalent bağ içermesine rağmen apolar bir moleküldür denilmiş. Öğrenciler tarafından bazen karıştırılıyor arkadaşlar. Polar, apolar hangisiydi veya nereye incelemesi gerektiğini unutuyor. Dikkat edecek olursanız bağ dediği için şu çizgilerin üzerinde bulunan atomları almamız gerekecek. İşlemlerimize başlayalım. Öncelikle birinci seçeneğimiz bağ ifadesini inceleyecek olursak herhangi çizgiler üzerindeki bir noktayı aldım. Şurayı inceleyeceğim. Karbon çekiyor. Sağ taraftan da oksijen onu dengelemeye çalışıyor. Soldaki ve sağdaki aynı değilse, yani bir kutuplanma, bir tarafa doğru yönelme varsa o taneciğimizde polar yapılar oluşur. Peki molekülün tamamına bakacak olursak şöyle gösterelim. Ortadan böldük. Sol taraftan bizi oksijen çekiyor. Sağ taraftan yine oksijen çekiyor. Sağ solla dengede, yani aynı ise apolar bir görüntü oluştu. Bağ arasında polar, molekülün tamamı ise apolar çıktığı için aradığımız cevap da bu oluyordu. Bir numaralı seçenek ifadelerimizin arasında yer alacak. Devam edelim. Bağa bakacak olursak şöyle azot çekiyor, öbür taraftan hidrojen onu tutmaya çalışıyor. Yani buradaki görüntümüz polar bir yapıda. Devam edecek olursak molekülün tamamına baktığımızda merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olanlar polar yapıdaydı. Yani bağlar arası polar, molekülün tamamı da polar. Bu seçeneğimiz cevap olmayacaktır diyelim. Devam edecek olursak iki atomlu moleküllerde arkadaşlar şunu yapabiliriz. Bağınız, yani şu iki atom arasındaki çizginiz polar çıkarsa molekülün tamamı da haliyle polar çıkacaktır diyeceğiz.
Devam edecek olursak iki atom arasına baktık. İki atom arasındaki bağ yapısı apolar duruyor. Çünkü sağ solla dengede. Molekülün tamamı da ne çıkıyordu böyle durumlarda? Apolar çıkıyordu. Yani cevaba bakacak olursak yalnız bir Adana gelecektir. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel değişimdir? Fiziksel değişimlerimiz maddenin dış görünüşünde olan değişimlerdi. Yani yapıları inceleyecek olursak bir X maddesi başka bir X maddesine dönüşüyorsa, yani iç yapısı değişmiyorsa fiziksel oluyordu. Devamında X maddesi Y'ye, yani iç yapısını kaybederek başka bir maddeye dönüşüyorsa kimyasal oluyordu. Şimdi şıklara bakacak olursak kağıdın yanmasından bahsediyor. Kağıt başka bir maddemiz, devamında yandıktan sonra ortaya çıkan kül başka bir madde. Yani X'ten Y'ye dönüşmüş kimyasal bir olay gerçekleşmiş. Sütten peynir eldesi de yine aynı olacaktır. Sütle peynir bambaşka maddelerdir. Devam edelim. Suyun elektrolizini hemen şöyle yazalım. H iki O'ya elektrik verdiğimiz zaman hidrojen gazına ve oksijen gazına dönüşecektir. Tepkimeyi şöyle denk yapalım. Baktığımızda su girmiştir. İfade eden hidrojen gazı ile oksijen gazı, yani X girmiştir, Y çıkmıştır. Kimyasal bir olaydır. Demirin paslanmasında demir elementi havada bulunan oksijen gazıyla yanma tepkimesine uğrar. Burada arkadaşlar her yanmada alev çıkmaz. Her yanma hızlı da gerçekleşmez. Bu ifademiz yavaş, alevsiz yanma olarak adlandırılacaktır. Kimyasal bir reaksiyon gerçekleşecektir diyeceğiz. Ham petrolün damıtılması ifadesi ise kaynatma sistemine dayanacaktır. Yani kaynatılarak içerisinde bulunan maddeler yavaş yavaş buharlaşıp ortamı terk edecektir. Buharlaştırma yöntemimiz, kaynatma yöntemimiz fiziksel bir yöntem olup aradığımız cevap E seçeneği gelecektir. Yandaki kapta bir miktar H iki O sıvısı bulunmaktadır. Suyun üzerine bir miktar X sıvısı eklendiğinde bu sıvının suda çözünmediği gözlenmiştir. Çözünmeme işlemi için arkadaşlar şu ifadeyi hatırlamamız lazım. Ne diyorduk çözünme kuralları içerisinde? Benzer, benzeri çözer diye yazıyorduk. Yani polar olanlar polarları, apolarlar da apolarları çözüyordu. Devam edelim. Buna göre X sıvısı yukarıdakilerden hangileri olabilir? Öncelikle suya karar vermemiz lazım. Şunu biliyorduk ki arkadaşlar, yıldızlayabilirsiniz. Su çok iyi bir polar çözücüdür. Peki polarlığı nereden geliyor? Hemen onu da gösterelim. Şöyle yazacak olursak, merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çiftlerinin bulunması onu polar yapacaktır. Devamında çözünmediğine göre demek ki bunlar birbirlerine benzemiyorlar. Aşağıdaki taneciğimiz polarsa X maddemiz apolar olması gerekecek. İşlemlere başlayalım. Karbon tetraklorür demiş. Şöyle kenarlara klorlarını yazalım. dört tane klor olduğunu söylüyor. iki nokta yerine arkadaşlar etrafına çizgiler çekeceğim. Şöyle iki nokta olduğunu anlayabilirsiniz. Devam edecek olursak merkez atomun üzerine bakacağım. Ortaklanmamış elektron var mı? Yok. Apolar yapıda, yani aradığımız seçenekten birincisi bu olabilir. Hemen işlemlerimize devam edelim. İnceleyecek olursak C H üç şöyle yazalım. Kenarlarda hidrojenlerimiz olacak. Devamında ise O ve H bağını göstereceğiz.
Yapıya bakacak olursak arkadaşlar sol taraftan karbonunuzu hidrojenler çekmeye çalışırken sağ taraftan O H çekmeye çalışıyor. Yani şöyle yapıyı incelediğimizde H'a H götürebilir ama sol taraftaki H'ı O H dengeleyemez. Dolayısıyla sağ tarafta bir kutuplanmayı bozucu yapı var. Yani bu görüntümüz polar olacaktır. Dolayısıyla bu ikisi birbiri içerisinde çözünecektir. Zaten alkol suda çözünür. Devam edelim çünkü içerisinde hidrojen bağı vardır da diyebiliriz. C altı H on dört heksanı yazacak olursak altı tane karbonu şöyle yanlamasına yazacağız. Bakalım kaç? iki, dört, altı oldu. Kenarlara da şuralara hemen hidrojenlerini yerleştirmiş olacağız. Hidrojenleri bağladığımızda arkadaşlar bu ifadelerin hepsi hidrojen olacak. Devam edelim şöyle. Yapıya baktığımızda tam bir simetrik yapı var. Gene de hızlıca şöyle yazalım. Belki anlamayan öğrencilerimiz oluşabilir. Her tarafta toplamda on dört tane hidrojenimiz olacak. Yapıyı incelediğimizde arkadaşlar biz bunları ileriki yıllarda alkanlar diyeceğiz. Tamamen simetrik yapıdadır. Yani şuradan ortadan böldüğün zaman sol tarafta üç tane C'yi, sağ tarafta üç tane C ve H'ları çekiyordur. Simetrik bir yapı, yani apolar ifadesi var. Suyumuz polardı. Yukarıdan ifademiz apolara eklenmesi lazımdı ki çözünmüyordu. Dolayısıyla bu ifadenin çözünmemesi için bir, üç gelmesi lazım. Cevap Denizli olması gerekecektir. Hidrojen bağı dipol-dipol etkileşimin özel halidir. Hidrojen bağının oluşabilmesi için bir molekülde hidrojen atomuna bağlı elektronegatifliği yüksek ve ortaklanmamış elektron çifti bulunduran fon grubu elementleri bulunmalıdır. Hidrojen bağı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Hidrojen bağını şöyle hızlıca gösterebiliriz. Su molekülümüzde bulunur arkadaşlar. Ne diyoruz bu ifademize? Bakacak olursak hidrojen fon grubu elementlerinden birine bağlıyken şöyle hemen yanına bir tane daha hidrojen bağlı ifademizi gösterelim. Başka bir fon grubu elementlerinin ortaklanmamış elektron çiftlerine göz dikmesi olayına biz hidrojen bağı diyorduk. İşlemlerimize başlayalım. Hidrojen bağı yapabilen moleküller polar moleküllerdir. Yapıyı inceleyecek olursak merkez atomunun üzerinde ortaklanmamış elektronlar var. Yani yapımız polar ifadedir. Bu öncülümüz doğru olacaktır. Katı ve sıvı fazda oluşan bir bağdır. Neden gaz fazla oluşmuyor? Tanecikler arasındaki mesafeler çok uzak olduğu için bunlar zaten birbirlerini etkileyemeyecektir. Dolayısıyla bunlar sadece birbirlerine yakın olan katı ve sıvı arasında olacaktır diyeceğiz. Farklı moleküller arasında oluşmaz. Yapıyı inceleyecek olursak hemen şöyle bir N H üç çizelim arkadaşlar. Yanına da hemen bir H iki O ile belirtelim. Farklı moleküller arasında oluşacaktır. Onun görüntüsünü de gösterecek olursak hidrojen fon grubu elementlerinden birine bağlı iken başka bir fon grubu elementlerinin ortaklanmamış elektron çiftlerine göz dikebiliyor şu an. N H üç ve H iki O arasında demek ki farklı moleküller arasında oluşabiliyor diyeceğiz. Bu seçeneğimiz yanlış. bir iki doğru geldi. Aradığımız cevap Bursa oldu. Yukarıda bazı tanecikler ve bu tanecikler arasındaki etkin çekim kuvvetlerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hemen tanecik ikililiğimize bakalım.
Argondan bahsetmiş. Soy gazlar konunun hiçbir yerinde yer almaz. Sadece arkadaşlar London etkileşimleri arasında yer alır. Çünkü London etkileşimleri indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol molekülleri arasında olur. Peki indüklenmiş dipol nedir derseniz geçici kutuplaşma demektir. Yani argon herhangi bir elementle veya molekülle bağlanma yapmayacaktır. Anlık olarak kısmi negatif pozitif gösterecektir. Yani argon ve C H dört arasında London kuvvetleri etkin olacaktır. H iki O ve N H üçe bakacak olursak arkadaşlar hızlıca yapılarını çizelim. Normalde H iki O'muz bizim polar bir yapıda. N H üçe bakacak olursak merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektronu var. O da polar bir yapıda. Biz polar polar ifadeleri şöyle hızlıca yazalım. Polar polar ifadelerimizin başına D yazarak dipol dipol etkileşimi yazıyorduk. Yalnız burada arkadaşlar cevaplarımız arasında dipol dipol etkileşimimiz var ama burada önemli olan bir ifademiz de var. Yıldızlamamız gerekecek. H iki O molekülleri arasında hidrojen bağı var. Devamında karşıki molekülle de hidrojen bağını kurabildiği için burada zayıfların en kuvvetlisi varken, yani hidrojen bağı varken kimsenin sözü geçmeyecek, etkin çekim kuvveti hidrojen bağı olacaktır. Hemen H iki O'yu N H üç ile hidrojen bağı olarak kodlayalım. Devam edecek olursak H C L ve H F. H C L'ye bakacak olursak iki atomlu moleküllerimizde soldaki sağdaki ile aynı değilse polar yapıda, devamında H F de yine aynı şekilde polar bir yapıda olacak. Polar olanlara ne diyorduk arkadaşlar? D yazıyorduk başına, dipol dipol etkileşimi olarak belirtiyorduk. Yapıları inceleyecek olursak cevabımız C seçeneği gelecektir. Yukarıda formülü verilen bileşiklerden hangilerinin sistematik adı doğru verilmiştir? Hemen adlandırmaya başlayalım. Öncelikle yukarıdaki bileşiklerimiz kovalent bağlı olduğu için bunların altındaki sayıyı okuyup elementin adını söylüyorduk. İşlemlere başlayacak olursak altındaki sayı iki olduğu için D diyeceğiz. Devamında fosforu belirteceğiz. Difosfor, hemen yanındakine geçelim. Sayı olarak Latince beş yani penta demekti. Penta oksit olacak, birinci ifademiz doğru. Devam edelim. Azottan bahsetmiş. Bir tane olduğu için mono dememize gerek yoktu. Devamında iki tane olduğu için D diyeceğiz ve oksit olarak yazacağız. Son olarak N F üçe bakacak olursak mono azot demiyorduk çünkü bir yazılmıyordu. Devamında ise üç tane kullandığı için tri olacak. Flor ür yazacağız. Üçü birden doğru geldi. Cevabımız Edirne oldu. Nitril florür roketlerde itici gaz olarak kullanılan bir maddedir. yirmi derecede bir atmosfer basınç altında yoğunluğu iki virgül yedi gram bölü litredir. Nitril florür gazının formülü ise N O iki F'tir. Bu molekül polar yapılı olup molekülün Lewis yapısı da aşağıda gösterilmiştir. Yukarıda Lewis yapısı verilen kovalent bağlı nitril florürle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. üç farklı element içerir. Hemen incelemeye başlayalım. Oksijen elementimiz var. Bu da oksijen olduğu için saymayacağım. Burada bir azot ve devamında flor bulunuyor. Yani üç çeşit elementimiz var. Bu ifademiz doğru oldu. Devam edelim.
Ortaklanmamış elektron sayısı bağ yapımında kullanılan elektron sayısına eşittir. Ortaklanmamış elektron sayısı diyor, çift demiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tek tek sayacağız o zaman. Ortaklanmayanlar şunlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane burada elektronumuz bulunuyor. Devam edecek olursak bağ yapımında kullanılan elektron sayısı bir çizgi iki nokta demekti. Yani iki, dört, altı, sekiz tanesi bağ yapımında kullanılmış. Bunların sayısı birbirine eşit değil. Yanlış bu ifade. Molekül içi polar kovalent bağ içerir demiş. Şu doğruydu, şu ikisi yanlıştı. Şey, ikinci seçeneğimiz yanlıştı. Molekül içi polar kovalent bağ dediği bağa bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir bağı alabiliriz. Şu yapıyı incelediğimizde sol taraftan oksijen çekerken aşağı taraftan azot çekmeye çalışıyor. Yani iki element birbirinin aynısı olmadığı için polar bir ifade olacaktır. Kutuplanma olacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla bu seçeneğimiz doğru geldi. bir, üç doğru cevabımız Edirne oldu.